Merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalımın abonelerine niyetlerimi alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alın. E, videolarımı beğeniyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi bir günlük süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Evet, bugün kalabalık bir ortam içerisine gireceksiniz. Bu bir görüşmeyle, anlaşmayla alakalı olabilir. Hani işle alakalı bir durum arkadaşlar ama çok hayırlı olacak. Ee, önemli bir konularda görüşmeler bugün olabilir. Güne böyle keyifsiz başlayabilirsiniz. Hani sanki üzerinizde bir ağırlık var. Hani e, bu ağırlığı üzerinizden atamıyor gibisiniz. Sonrasında ilerleyen saatlerde biraz daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Arkadaşlar, e, su her zaman bize iyi gelir. Eğer kendinizi kötü hissediyorsanız e, duş almaya çalışın. Ortamınız oldukça çok sık duş almaya çalışın ki o ağırlık üzerinizden gider. Ve burada e, bir gözyaşı damlası var. Bir gözyaşı dökmüş olabilirsiniz bir sıkıntıyla alakalı. Duygusallık var arkadaşlar. Kesinlikle birisine karşı bir duygusallığınız var ve bir gözyaşı dökülmüş gibi. Üzülüyorsunuz. Yani e, bu kişiyi ne kadar sevseniz de sanki son zamanlarda uyumu yakalayamıyor gibisiniz. E, karşı taraf da üzgün. Beraberliğiniz devam ediyor olabilir bakın. Ama sanki önceki gibi e, ilgi mi göremiyorsunuz ya da bu insan bir şeye odaklanmış gibi işle alakalı olabilir, işkolik olabilir. Şu sıralar belki sıkıntıları var arkadaşlar. Çünkü bunları halletmeye çalıştığını görüyorum. Eğer ki e, bir anda değiştiyse ya da ilgisini azalttıysa devam eden beraberliklerde, bunu yaşayanlarınızı gördüğüm için söylüyorum. E, işkolik arkadaşlar ya da bir sıkıntı içerisinde bunu halletmeye çalışıyor. Kesinlikle açıklamasını size yapacak. Hani fevri davranışlardan kaçının ya da bu süreci bu insan yaşarken, yaşarken üzerine çok aşırı düşmeyin. Hani suçlayıcı konuşmayın. Evet, küslükler var. Ee, bir arkadaşınızla görüşmüyor gibisiniz. Bu bir bayan olabilir. Ee, yakın çevreniz ya da arkadaşınız olarak gözüküyor. Bu bayanla alakalı e, düşünceler var. Yani bu kişinin size karşı düşünceleri var. Adım atmak istiyor olabilir ya da kendisini sorgulamış gibi gözüküyor. Küs olduğunuz kim varsa niyetinde görüşme isteği var. Ama bu aklınızdaki kişi değil. Hani ya arkadaşınız ya çevrenizden, yakınınızdan birisi gibi göründü. Ve e, Kesinlikle bir anlaşmayla alakalı görüşme yapılacak arkadaşlar ve çok güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Kendi işinizse özellikle bakın, e, yükseliş var. Daha çok yükseliş var. Bir şeyi imza atacak gibisiniz. Kendi işiniz değilse de kariyerde yükseliş var. Siz bir şeyi başaracak gibisiniz. Evet, göze çok geleceksiniz ama nazara çok geleceksiniz. İşinizde, kariyerinizde ilerlediğinizi görüyorum canlarım. Yol çıkmış. Bugün üst üste yollar yapabilirsiniz. Çalışmayanlar içinse burada ya arkadaşınızla ya komşunuzla bir yerlere gitme ihtimalleriniz var. Kalabalık ortamlarda olacaksınız. Alışveriş merkezi ya da böyle vakit geçirme, size iyi gelen bir değişiklik yapacaksınız arkadaşlar. E, seyahat yapmış olanlarınız var. E, yolda olanlarınız, yolculuk yapanlarınızı görüyorum. Ya da çok yakın ani bir şeyle hareket edebilirsiniz. Bir yere gidebilirsiniz. Ama bu bir mesafeli yol arkadaşlar. İş amaçlı olabilir ya da bir durumu halletmek adına bu yolculuğu bir anda yapabilirsiniz aklınızda yokken. Evet, toplu bir para elinize geçecek. Yüklü bir ödemeyle alakalı bir beklentiniz var. Bu para elinize geçecek. Her an olabilir bu durum. Çok yakın arkadaşlar. Gün ışığında burada çok yakın bir parayla alakalı bir sorun halledilecek. Almayla alakalı da olabilir. Bir şey ödemeyle alakalı da olabilir. Ama hallolacak. Evet. Kendi yaşadığınız alanda bir komşunuz var sanki. E, etrafınızda ya da aynı yaşadığınız alanda hani alt üstlü de oturabilirsiniz. Bir sıkıntı var. Anlaşamadığınız birisi var. E, gözü sizin üzerinizde. E, bir değişik arkadaşlar bu kişi ya, açık arar gibi böyle sizi gözlemliyor. Bu kişiye bir dikkat edin. Önceden samimiymişsiniz sanki de sonradan aranız açılmış gibi. Bu kişiye bir dikkat edin. Mesafenizi de koruyun. Evet, iyi değil sanki bu kişi. Başlarda güzel arkadaşlık edinmişsiniz ama sonradan bu insandan kendinizi çekmiş gibisiniz. E, hislerinize çok güvenin. Fare çıkmış. Fare kemirgen hayvan ve sinsiliktir arkadaşlar. E, bir kişiyi fark ettiniz mi? Anladınız mı? Bir yanlışı görmüş olabilirsiniz. Bunu görmüşsünüz sanki. Birinin yalanını mı yakaladınız ya da e, kötü bir durumu mu fark ettiniz? Bir insanın kesinlikle bir hatasını görmüş olmalısınız. Bu çünkü olmuş olarak görünüyor ya da her an olabilir. Ee, sorumluluklar üzerinizde çok. Hep bir kişinin arkasını topluyor gibisiniz. Bu yakınınızdan birisi. Ee, alamadığı sorumlulukları siz sanki yapmaya çalışıyorsunuz. Bunun altında da eziliyorsunuz. Arkadaşlar, bu kişi siz bunları yaptıkça tembelliğe alışıyor gibi. Bu insana bir rahatlık vermişsiniz. Bu kimdir? Eşiniz mi? Kardeşiniz mi? Yakınınızdan birisi gibi yani. Ee, bu kişi rahatlığa alışmış.
Evet, e, yol var. Kaç yerde yol çıktı arkadaşlar. Kesinlikle yolculuk yapanlarınız çok olacak. Bir anda yollar çıkabilir. Kısa yol da var, uzun da var. E, güçlü bir karaktersiniz. Bazen güçlenmeye çok zorlanıyorsunuz. Hayat sizi belirli bir şeylerden geçiriyor. Ama bu durumlarda sizi güçlendiriyor. Yanlış insanlar kesinlikle etrafınızdan gidiyor arkadaşlar. Tek tek gidiyor. Hayal kırıklığına uğrayanlarınız olmuş olabilir şu, şu süreçlerde. Bunlara üzülmeyin. Gidecekler gidecek yani. Size iyi olmayanlar gidecek. Belki siz değer verdiniz. Aynı değer yoktu karşınızdaki insanda. Bunu göremediniz. Evet, üzülüyor olabilirsiniz iyi niyetinizden ama gidenlerde kesinlikle hayır olacak. Çünkü bu bir arkadaşınız, yakınlarınızdan birisi olabilir, iş arkadaşınız olabilir. Birileri hayatınızdan çıkacak. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Para konularında beklentiler çok. Alamadığınız paranız olabilir. E, hakkınız size verilmemiş olabilir. Bunu bekliyor olabilirsiniz. Kesinlikle para konuları çok gündemde. Arkadaşlar, ne yaptırdınız? Bir şey yaptırmışsınız ve bunun ağırlığı üzerinizde. Ne yaptırdınız acaba? Hocalık bir durum mu yaptırdınız ya da bir ağırlık mı hissediyorsunuz, bir enerji mi hissediyorsunuz? Burada kendinizi büklüm büklüm e, huzursuz hissediyorsunuz, içinize atmışsınız. Bakın burada da e, bir sıkıntı var. Bakın önünüzü göremiyor gibisiniz. E, rahatsız olduğunuz bir durum var ama bir enerjiyle alakalı. Ya bir şey biliyorsunuz ya da bir şey yaptırdınız, bilemiyorum. Bu, bunu hissettim, bunu gördüm. E, ağırlığını taşıyorsunuz ama. Sanki bir şey yapılmış da bunun ağırlığı sizde, üzerinizde. Meditasyon, olumlama, başka bir şey de olabilir. Arkadaşlar, enerjisel çalışmalar, bilemiyorum. Bir hocalık bir durumda olabilir. Gördüğüm için söylemek zorundayım. Evet canlarım, kalbinizde bir ferahlık olacak. Sonrasında kendinizi iyi hissedeceksiniz ama şu an bir ağırlık üzerinizde var. Okumalarınızı yapın. Bu size iyi gelecek ya da dediğim gibi suya girin arkadaşlar. Çok sık duş alın. Bu da ağırlığınızı alır yani. Su iyidir, temas. Evet. Ee, arkadaşlar giderler şu sıralar çok mu var? Hesapsızca giderleriniz olabilir. Okulla alakalı olabilir. Ee, çocukla alakalı giderler olabilir. Burada bir çocuk mevzuları da var. Ee, her zamankinden farklı giderleriniz olacak. Malum okul açıldı. Belki bunlarla alakalı olabilir. Toplu da bir para ödenecek. Ee, bir yerden borç aldıysanız bunu da ödeme peşinde gibisiniz ama halledeceksiniz. Ufak ufak meblağlarla bunu halledeceksiniz. Bugün gün içerisinde karşılıklı işten sonra çalışanlar için özellikle akşam üzeri bir görüşmeler var.
Nazınızın geçtiği bir arkadaşınızla ya da hane içinde de görüşebilirsiniz bu kişiyle. Bugün bir görüşme yapacaksınız sevdiğiniz birisiyle. Evet. Dualarınız çok açık. Sık sık dua edin. Ee, güzel şeyler hissediyorum arkadaşlar, görüyorum. Dualarınız kabul olacak. E, ayrıyetten ikilem, e, hayatınızda birisi varken bir başkasını mı aldınız? Ya da unutamadığınız birisi varken mi bir başkasıyla berabersiniz? Evet, e, burada bir karma olmuş. Bu bir sıkıntı. Aslında siz e, şu an birisiyle görüşürken eğer aklınızda birisi var ki, varsa bilin ki karma olmuş. Bu süreç ondan da uzamış olabilir arkadaşlar. Beklediğiniz kişinin gelmesi ondan da gecikmiş olabilir. E, o kişinin hayatında duygusallık yok. E, boşluk içerisinde karşınızdaki insanda ama siz sanki belli kararlar almışsınız ya da birisini hayatınıza almışsınız. Bu hepinize uymayacak. Bunu yapanlar olmuş ama arkadaşlar, ama yine de aklınız eskide. Görüşme olabilir, gündem olabilir diyor bakım. Ama bir şeyler ondan dolayı gecikiyormuş, sizden dolayı. Evet canlarım, kısa kısa görüşmeler yapacaksınız bugün. Telefon muhabbetleri ve bir haber beklentiniz var. Bunu telefonla alacaksınız. Bir erkekten davanız mı var? Yani bununla alakalı mı bir haber gelecek size ya da e, nedir bu beklentiniz? Güzel bir sonuç alacaksınız. Gününüz yaklaşmış bazı konularda. Başvurunuz varsa görüşme yapacağınız, çağrılacaksınız. Buna bir sevinç yapacaksınız. Çok yakın süreçte ya da gün içerisinde. Bugün gün içerisinde de olabilir bu durum. Bakım günlüktür ama biraz ilerisinde gösterir arkadaşlar. Hanenizin içinde hasta olan birisinin çok iyiye gideceğini ama e, hastaneye git gel yapacağını, kontrol altında olabileceğini ya da gitmesi gerektiğini görüyorum. Kendinizin de eklem ağrıları var arkadaşlar. Üşütme, yani soğuk, e, ceryanda kalmamaya dikkat edin. Üşütme ile alakalı belki terliyorsunuz. E, ceryanda kalabilirsiniz. Camlarımı açıyorsunuz, kapılarımı artık arkadaşlar burada bir arada kaldığınızı ve bununla alakalı sağlık sorunu yaşayabileceğiniz de bana gösteriliyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda sevenlerimi bekliyorum. Takip edin canlarım. Hoşça kalın.